Evet arkadaşlar, cümleten tekrardan merhabalar.
Startladım.
Başlat ya, başlat. Kardeşim biz en son Burgundy'ye mi dalıyorduk? Lan yavaş lan, yavaş lan, uçuk al lan hızı.
Yasin abi sakin. Bir dakika ölüyorum.
Vallahi bir sakin oyna ya.
Abi 2 saniye durdursam mı diyeceğim de durdurmayayım ya.
Durdurdu zaten.
Hani durdurmayla bırakacaktım da sonra dedim.
Zaten duruktu.
Aldım oğlum işte ben.
Ve Ahmet'im 17. yayını kutlayıp yarım kalan streak'ime artık devam edebilirim. İyi yayınlar Samet'cim demiş. Ahmet'im çok çok teşekkür ederim. Sağ olasın. 17. yayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim. Oley be.
Ben gemilerimi eve götür.
Benim gemilerim nerede lan?
Ben Afrikalı dövmeye iniyorum Mali'den aşağı.
Kardeşim
İstanbul olmayan Memlük de ne bileyim yani.
Ha?
ben de şeye gidiyorum. Burgundy'ye dalacaktım en son hatırladığım kadarıyla. İsyanlar bir şey olmaz ya. Şurada adamımız var. Bu niye 23K lan? Ben bunu 24K yapmıştım. Bir tane aklının lafı mı olur?
Sen
Kanka benim adamlarımdan 1-2 eksik var böyle birer ikişer. Ne oluyor ya?
kanka Osman'ı kurtaracağım diye bota saldım ya bir tur. Daha sonra bir tur bile bir gün geçti yani. Silmiş olabilirsin.
Abi oyunu oynatabilirsin ya artık tamamdır.
Ha.
Ya Osman'ı
Şu an oynuyor.
1x'te gidiyordu ondan dedim abi.
kurtardı ya Osman. Bir tur admin abi girip onu kurtarmaya çalıştı.
Anladım.
Bana iyi sövecekler ama ya.
Valencia Osman'ın İstanbul'u falan almaya çalıştı sana Barış'ta. Bu da boku çıkardı Osman'ın bizim yüzümüzden bu kadar olmasın. Geçti içinden.
Abi ben Osman'ı alacaktım. Bir gaza geldim, bir şey oldu orada. <laughs>
Yani. Chat, niçin?
Ne oldu? Savaş otomatik mi boşa gitti? Anlamadım ben.
Yok abi ben direkt İstanbul'a kafa attım.
Diğer çocukların otomatik savaşı boşa gitti ama Murat'ınki gitmedi. Murat'ın geri
Vay amık Murat'ı.
<laughs>
İstanbul'u falan almış böyle, İstanbul ticaretini falan.
Claim atabiliyorum.
Beleş.
Girelim mi? Samet iyi oldu.
Hayda. <chuckles>
Gidiyoruz.
Kanka bu arada tam yani Murat böyle tam bak söyleyemiyorum da.
Murat yetim lagladı.
Sövecek.
Mükemmel.
Tamam 3'te oynayak kanka, zaten 4 fazla ya.
Dur abi şeyi internet telefonun internetini kapat.
Sen arkada Instagram'ı kapat bakayım can.
Abi yayından chat'i kontrol ediyordum da sen bilirsin.
Yalan konuşma. Yalan konuşma Murat.
Anladım abi.
Murat. Murat.
Param var mı yakışıklı?
Var kardeşim var, teşekkür ederim kardeşim var.
Benim yok. Bana bir 50 dukat atar.
Senin bir saniye, bir saniye atarım. Köpeğin olsun para ama yalan söylüyorsun.
Sen yalan söylüyorsun.
Nasıl?
1465 dukatın var.
<chuckles> Ben onu kapatmayı unuttum.
Kanka onu kapama diye bir şey yok.
<chuckles>
Ben her şeyini görebiliyorum. Her şeyimiz bir. Özümüz bir, sözümüz bir.
Ay.
Ben Burgundy'ye girecektim en son. Colonage geliyor. Lan sen Burgundy ile niye elaysın lan? Burgundy ile elaylığını boz.
Ben mi?
Dalacağım ona.
Kim?
Ben değilim.
Elaysın.
Hayır.
Ha Hristiyan. Bağımsızlığı garanti ediyorsun. Gelme.
Ne işim var onun?
Ha, yalan söyledim. Şimdi siktim seni deyip karşıma çıkmadı kanka.
<chuckles> Arkadan dayıyorum. <chuckles>
Yalan söylemiştim. Sikmeye geldi falan. Dur seni çağırayım da beni şey yapama diyeceğim. Dürteme diyeceğim. Olmuyor. Lan benim niye hem askerlerim hem gemilerim kapalı?
Bot kapatmıştır kanka. Bir tık bota sal.
Aman koyayım o botu. Ve Nevermind.
Hayda.
Nevermind Prime'ın avantajını kullanarak subscriber olmuş demiş. Teşekkür ederim ama olmadın kanka. Estağfurullah bu arada. Teşekkür ederim desteğin için. Yani Prime'dan subs olmanız daha iyi arkadaşlar. Eğer kullanabiliyorsanız, avantajından yararlanabiliyorsanız harbiden Prime daha güzeldir. Tavsiye ederim yani.
Artık Castilian Empire var. Baksana bir Castile yönetim biçimine.
Senin yönetim biçimin Empire. Benimki ne? Kingdom. Ben Republic olacağım ya. Oğlum benim kralı falan boğdurmuş. Çocuklar garip, kral mıral bir garip. Sen bir tur bota saldın da bot kralı falan boğmuş. Kralı niye boğuyorsun ya?
İnanılmaz. Save var. Bunun olmaz, olmamış halinde save. Açayım mı?
Sıkıntı yok kanka ya. Gerek yok ya. Ne olacak?
Açıyorsan açarım yani. Osman'ı kurtarayım diyor.
İngiliz Brabant'la elay. İngiliz'e 1558'de mi dalabiliyorum? Yok, İngiliz'e istediğim zaman dalabiliyorum.
Tamam mı?
Önden bir şey yapayım. Önden bir Burgundy yapıyorum.
Sonra şu Hollanda döv ya. Aga be, dinin koruculuğu gitmemiş.
Gitmedi, bana girdin çünkü. Kaç siktir git topraklarımdan.
<laughs>
<chuckles> Geliyorum. <chuckles>
Abi gider misin oradan, bak sizi yani. E bizim helallik bozuldu. E ben tek kaldım. Kanka bu savaşın seyri kötüye giderse bunlar beni ağır siker.
Paris benimdir.
Kanka sakın.
<laughs> Hayda.
Şakasını bile yapma.
<laughs>
Bak Yasin tek müttefikim sendin. Şimdi var ya bu white peace atayım, dur sana. Dur sana peace atayım. Ha korudun, hadi hadi korudun, al çık.
Geliyor. <chuckles>
Al git hadi, korudun korudun hadi.
Şunu kabul et bakayım aslan parçası.
O ne ya? Neyi kabul edeyim ya?
Şu 500 dukatı ver yoksa hayatta hadi bakayım. Et bakayım kabul.
Al.
<laughs> Burada da para kazan.
Al git abi. Al gözünü seveyim, al çık git ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Arkadaş bu kadar arkadaş kurbanı olunmaz, yemin ediyorum ya. Murat. Yanında bir mutant var bak, kendine dikkat et.
Efendim abi. Onu fark ettim ya abi.
Kendine dikkat et. Kendine mukayyet ol yiğidim. Arkamda bir Van Gölü canavarı var.
Aman Murat'ım.
<laughs>
Canavar yolda uzanmış. Bacakını açmış.
<giggles>
O ne? Yalatmaya geliyor. Koloniye hiç gelme. Ya da gelin lan. Şu kolonici şimdi ben nasıl buradan kovarım? Hayır bir de kolonileriyle molonileriyle geldi. Bir baktım savaşta 300 kişiler dedim amına koyayım ne olur.
Lan ya. Çok güzel denk geldi ama.
Ay. Çık lan. Yasin abi niye dövmüyorsun mu? Dövemem de ondan.
<chuckles>
Dövdü geldi mi? Bak şu an dövdü.
Abi dövemem. Abi adam dünyaya hükmediyor. Dünyayı sömürecek o. Yani
Baksana bir army şey militerim. Biraz sonra.
kanka militerine bakayım. Orduda yani 72
Benle aynı abi.
<unintelligible>
bin ordum falan var ama şey böyle.
Bir baksana bir. 60K daha basıyorum bir baksana bir daha bir 10 dakika.
Yok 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 yok. Bakmayayım yeter.
<chuckles> Bak bak benim adaya baksana kanka.
Bakıyorum şu an.
Bak bir gemini çıkar.
Bakamıyorum, göremiyorum ki seni. Elay mıyız?
Gemini çıkarsana bir.
Şu elaylığı kabul et gel.
Tamam. Gel kanka bana bak. Her yerden asker basılıyor şu an.
Anladım.
Victor Bey geliyor.
Peki abi.
Bir daha bak kanka sıralamaya.
Ya yanımda böyle bir adamla ben oyun oynarken çok şey yapıyorum. Kanka İngiltere'de isyan var 29K çözeriz ya gerçi.
Mi? Git dersen giderim, sıkıntı yok ya.
Yani kardeşim yapabilirsen güzel olur ya. Gerçi benim orada adamım var, hallederim ya. Bütün her yerin isyanını hallederim. Şu Burgundi Savaşı bitsin, bir turda İngiliz'e vuracağım. Sonra Hollanda'yı falan döveceğiz. Şu Hollanda girmem lazım. Bu Burgundi Savaşı'nda Hollanda'nın oraya da geçiş yapayım. Onun kolonileri var ya kanka.
Evet. Bu arada Tunus'a dokunma. Tunus kırmızı çizgim. Dokunduğun anda sana savaş açarım. Tunus'u ben alacağım. O ticaret noktasını istiyorum.
Şu tamam orayı al da benim yanımdaki 3 toprağı hani Tripoli, Zuvarah falan var. Orayı da salmam.
Emin misin? <chuckles>
Kanka yapmamla etmemle konuşma da.
Olmadı Samet abiyle birleşiriz be, değil mi Samet abi?
<chuckles>
<laughs>
Kanka ben o topa Aa benim asker limitim artmış. Amına bile koyarız. Ne diyorsun?
Hadi bakayım. <laughs>
Emin misin? Aa, bak bir şey geliyor.
Ne diyorsun? Ne geliyor?
İyiyiz.
Ekonomik ambargo mu açacaksın? Ne yapacaksın?
Biraz sonra geliyor ekonomik ambargo. Abi
Ya senin embargondan korksaydık trene binmezdik ya.
ben niye çıktım ki Burgundy Savaşı'na? Sen hemen göt diyecektin.
<laughs> Embargondan korksaydık trene binmezdik aslanım. Canını yakarım bak.
En son bana 500 kat para veriyordu. Çık çık kanka olsun.
Abi parayı böyle hani fırlattım attım hani. O bak para verme değil o. Hani ne olur al bunu git. Peki ben bir 24K daha ordu bassam.
Bas.
Pam pa pam pam pa pam pam.
Ama karşında mutant bir kast var, haberin olsun.
Samet abi sana bir şey soracağım. Yanlış hatırlamıyorsam önceden Memlük oynamıştın.
Evet.
Arabistan'ı kurduktan sonra Mısır'ı kurabiliyor mu?
No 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 no.
Hayır.
Ya Arabistan ya Mısır.
Hmm,
Ve bana kalırsa bence Mısır'ı kur yani. Arabistan o kadar OP değil bildiğim kadarıyla.
Evet.
olabilir. Ya Mısır'a teknoloji olarak var da daha bayağı.
Yani Mısır daha taşaklı kanka. Mısır kur.
Olabilir abi.
Badam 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 bam badam. Ve Batuhan Yasin Bey'e buff demiş. Ne yapayım lan? Elimdeki mal varlığımı mı atayım kardeşim? Ne buff ne?
Gönder. Buff, buff. Ne kadar parası varmış bunun?
Al.
Bakalım.
Yasin Bey'e buff.
Öyle buff mı olur?
Savaş 500 dukat attım lan, daha ne istiyorsun lan?
500 daha gönder.
Yok ki.
<chuckles>
Abi ne demek Yasin Bey'e buff ya? Adam hem beni zorla beni gasp ediyor hem zorla benden para alıyor, şey yapıyor.
Kanka sınırlarına baksana. <chuckles> <chuckles> Ben bu filmi bir yerde izlemiştim sanki.
Kanka bak sus sekste isyan çıktı. Meşgulüm.
Tamam kanka. Afrika'ya gidiyorum ben.
Ya siktir git aynen Afrikalı döv abi, bana ne ya?
Abi Afrika'ya gelme bu arada. Ne Afrika'sı? Bir dakika yanlış yer orası.
Mali'ye gidiyorum oğlum ben. Senin ne
<laughs>
<laughs> Sana değil lan.
Ne bileyim abi.
Kanka Kilvay milvay al, Kilvay falan al gelmeden.
Onu yapmam lazım abi bu arada biliyor musun?
Gel.
Murat Kilva'da toprağım var burada. Kilva'nın hemen köşesinde. Direkt Kilva.
Ne?
<laughs>
Yasin bu oyunu oynamıyor kanka.
Ya
Yasin bu oyunu.
anladım. Ben Osman'ı alacaktım ya. <laughs>
Alaydın da bir boku yiyeydin. Osman'ın teknolojiye falan bak.
Abi en azından Memlük İstanbul'u almazdı. <laughs>
<chuckles> Yani.
Ben nasıl bir pisim ya? İstanbul'a direkt gittim abi.
Papa laylak atıyor. Papayı dövmemiz yok mu peki? Memlük. Evet.
Abi papa çöp ya. Ben çöplerle uğraşmıyorum biliyor musun?
Aga be. Samet gemi sayıma baksana kanka.
Bir git be.
Bir de gemi sayıma bak kanka.
Ben konuşmuyorum seninle.
Bir baksana.
10, 32, 36, 42, 120 gemi. Anladım. Interesting.
Ha Genova'ya da aldı. Genova şeye de aldı. Tunus'a ne? İnanılmaz.
Gemilerin upgrade'i var mı? Ha iyi bari, gemilerin upgrade'i yok. Kolonici savaştan... Aa bir saniye. Kolonici savaştan çekebiliyorum zaten. White Peace'le atayım onu. Burgundy ile 1v1. Nice. Şuraları da paralıyla mı siege'lesem acaba ya?
Osman'ı arkalıyorlar galiba.
Administer idea'mız var.
Ya.
Şeyi bekletiyorum.
Çekmeyecek.
Memlük'ü ele alıp İspanyol'a dalalım. Ya arkadaşlar indiremeyebiliriz ya dalsak da. Yani öyle sizin çok beklediğiniz sonuçlar çıkmayabilir yani.
Sınırlara bak.
Şu an dalarsak olmaz da ben biraz ülkeyi falan
<laughs>
Ondan al demiştim ama neyse.
toparlarsam güzel bir vs çıkabilir.
Ona ne dediğimi unuttum mu?
Sana neden farmlatayım peki Murat? Bana dalacak.
Ne abi?
Sana neden farmlatayım?
Niye farmlatmıyorsun abi?
Bak bakayım sınırlarına. Bak bakayım spy kim atıyor sana. Madem kaldıracak.
Abi bil bakalım senin içinde kimin claim'i var. Bot atmış, ben atmadım. <laughs>
Aha savaş sebebi. Bak bakayım Afrika'ya bir şeyler.
Bot atmış abi, bot bot.
Samet Afrika'ya baksana kanka.
Kanka bir saniye, barış anlaşması yapıyorum ya. Bunlara kim dalmış ya? Lanuriye dalmış. Lanuriye ne yapıyorsun?
Murat'ın sınırına.
Lanuriye Burgundy'ye dalmış. 1v1 dalmış Burgundy'ye Lanuriye. Şimdi o Lanuriye daldı diye ben onları alamayacağım mı? War rep ver. Bu üçünü. Şurayı ver. Şuradan bir sınır. Tamam, alırız ya, alırız oraları. Ve Batuhan'ı ben yemeğe kaçar babuş, sonra görüşürüz demiş. Teşekkür ederim babuşum, desteğin için çok çok sağ ol. Dikkat et kendine. Neredeki generalim öldü? Gemilerdeki generalim öldü.
Nerede talim var? Murat geliyorum.
Gelme abi gelme.
Çok yetmez.
Aman aman. Bir 4 tane daha şey koyayım. Topçu alayım. Ay, dur anne şöyle kenara çekeyim. Teşekkür ederim anne. Eline sağlık.
Memnun morali.
ÇT bakıyorum efendim Mustafa, buyur.
Morali niye bu kadar?
Kimin abi?
Senin.
Allah bilir abi, bot oynuyordu.
Ben şuradan bir tane moral eleman da alayım. Seni döverken.
Hayda. Bir toparlayayım bari ülkeyi.
Kanka Yasin yani adama dediğini vereceksin. Bak ben birazdan hayatta kalabilmek için Hollanda seferi yapacağım misal.
<laughs>
Neden? Çünkü toprak lazım değil. Hayatta kalabilmem lazım. Hayatta kalabilmek için ne yapmam lazım? Hollanda seferi yapmam lazım.
Samet abi bence seninle benim bir elaylık kurmamız lazım. Hatta elaylıktan önce bir tür rivalliği kaldırmamız lazım.
Katılıyorum kanka. Neden bana sövüyorsun?
Abi bot sövdü, ben değil.
Oğlum ya ben ya sen ya İspanyol yani. Başka seçeneğim yok galiba.
<laughs> Ve o kişi de benim. <laughs>
Ben kaldırdım da şimdi rival seçmeden nasıl oynayacağız? Hadi bakalım. <laughs> Oyun diyor ki yiyin birbirinizi.
Ben Osman'a söverim ya muhtemelen.
4'te oynama. Alo. 3'e düşür 3'e.
Dur dur bekliyorum.
Hele diyorum askerler jet ski gibi gidiyor. Aa, ben buradan bir İngiliz'e de cozarım abi. İngiliz'e de cozalarım. Kanka 4'ten düş. Ebeniz.
Yasin abi.
Abinin amına geliyorum bekle.
Hayda. <laughs> Hayda.
Kanka ben emir kuluyum.
Samet abi.
Ben emir kuluyum.
<laughs> Bak bak.
Samet abi.
Ben emir kuluyum kardeşim, yapacak bir şey yok.
Murat direkt teklifi kabul et, paranı ver çık. 200 dukat para alacağım, akıllı ol.
Abi ne kadar alacağım?
200 dukat.
200 mü?
Evet.
Murat akıllı ol. Akıllı ol, 200 dukat için kendini siktirme, akıllı ol.
Abi bil bakalım kimin 200'lük atıyor.
Tamam 50 dukata 55 dukata anlaşalım.
Tamam o kadar var olur abi.
Aa, adam vergi kesmek için adama savaş ilan etti ya.
<laughs>
Abi ama daha yeni girdim, yaptığın ayıp bu arada bak. <laughs>
Kanka Yasin dominant güç bu oyunda. Kabul edeceksin, şey yapacaksın.
Bak, peace peace anlaşalım. Savaşa dökmeyelim.
Tamam abi at. At 55 dukat iste. <laughs>
Emir kuluyuz, ne yapalım, emir kuluyuz.
Murat 75 alabiliyorum sadece.
Tamam o da olur abi, ona da kabul.
Ben de bir humiliate ettim çaktırmadan, hadi belki. Donunu alırım, anlaşma yok umarım.
<laughs>
Beni Afrika'da rahatsız etmeyin.
Kanka uyuyan devi uyandırma sessiz ol.
Samet direkt savaşa geldi bu arada Murat. Tanıyın.
Eray değiliz de biz.
Elay değiliz ki daha. <laughs>
<chuckles>
Sen de Elay'ım kanka, sen Elay'ını tanı asıl.
Kardeşim benim. Murat akıllı ol.
Direkt sorgusuz sualsiz geldim yani. Şimdi ben şeyi merak ediyorum ya, bu koalisyona girecek adamların listesi falan nereden gözüküyordu?
Şeyde koalisyon sekmesi var. Böyle iki tane, üç tane bayrak var. Otomatik var senin sağ alt.
Coalition.
Abi tüm dünya girecekmiş. Sana öyle söyleyeyim. <laughs>
Yok lan.
Bak söyleyeyim sana. Bir hayat.
Avrupa bayağı giriyor bu arada.
Aman aman aman. Samet sonra sana saldığım anda o ne öyle?
O ne? <laughs>
<chuckles>
Abi ben renk körüyüm.
Abi
Ne var orada? Bana bir şey yok. Bana bir şey gözükmüyor. Ben renk körüyüm.
Tüm HRI
hiçbir şey yok ya abi.
artı Poland diyorum.
Poland girmiyor abi, o kadar da değil. <laughs>
Bende gözükmüyor.
Poland'da kabarıyor.
Abi 50 olmamış. Poland'ın agresifi 20.
Ha, 50 olsun anladım.
Ama Avusturya falan geliyor abi.
Öyle deme. Oğlum ta benim köşemdeki TF'de bir tane devlet var, o bile sana
Anladım arkadaşlar, ben o zaman
Abi şu Tunus'u ben mi vurayım sen mi vuruyorsun?
Kime vuracağız?
Tunus'u. Bana insult atıyor.
Ben vuracağım şimdi ona ya. Truce'un beklemesi.
Kodumun 3 toprağı ya.
Sana mı attırı yaptım Murat?
Evet abi.
Juna
Abimi çağırdı.
bak Yasin'le iyi geçinirsek işimiz iyi.
bekle şimdi.
Kardeşim şimdi ben Hollanda'ya savaş açarsam Avusturya gelmiyor, sadece İsveç geliyor. Toprak almadan Hollanda'nın kolonileri sadece sana saldıralım mı?
Kanka sen toprak da alırsın İsveç'ten, ben de koloninden alırım. Kabul ediyor musun?
Ben toprak almam İsveç'ten. Ben toprak alırsam ha İsveç'i alırım pardon. Hollanda'yı almam.
Tabii ya.
Hollanda'yı alırsak yok eder beni.
İngiliz dövüş, İngiliz.
Abi İsveç'i alırsan da yok edecek bu.
Yok yok problem olmaz. Oğlum baksana ordular. Kim kafa atsana ne olacak kolonine? Çocuklar.
Dedi ve kafayı yedi birazdan. <laughs>
Bak 1200 ordu Samet'te yani 160 bin de ben, 120 bin Samet'te, 160 da ben. Baksana bir.
Yani o da doğru. Ordu bayağı sağlam.
Yani bunlara topla <chuckles> bu kadar etmez.
Holy Roma'nın başı Avusturya mu diyecektim de Avusturya'yı yok ettiler.
Yani.
Venedik bayağı bildiğin yok ediyor.
Ben o zaman Hollanda'ya gireyim mi?
Hollanda'ya geç, beni de çağır. Ben de koloni toprak götüreyim kolonilerine.
Tamam. Tamam. Spy bekliyorum.
Ya dur şu 20K'mı götür.
Uy. Facecam'i sol altı alır mısın? Ama sağ alt daha müsait. Sol alt. Gerçi sol alt bir şey kaçırmıyordu galiba ya. Hep sağ altı aldım ben. Sağ altta map kapalı sadece de bir şey olmaz ya sanırım.
İspanya asker gücünü Memlü'ye yığmışken sen de onu arkala mı? Arkadaşlar manyak mısınız? Niye birbirimize çakıyoruz sürekli?
Yani.
Abi birbirimize çakmazsak sadece Yasin abi bize çakacak.
<chuckles> Yok lan.
<laughs>
Oğlum gözdağıydı o bir şey. Yapsaydım şu anda Kahire'deydim.
Abi oyuna başlasaydık. <laughs>
Kanka haddini bildikten sonra bir şey yapmıyor.
Kahire.
Haddini bil yeter.
Yani birbirimize ateş etmeyelim yeter. Ben o Play'den toprak almam lazım. Yoksa şu anda Kahire dediğim Murat. Samet'le birlikte geliyorduk sana.
Hayda. Hayda.
Öyle değil mi Samet?
Birbirimizin elaylarını falan da şey yapalım da.
Ya Murat da ele
Birbirimizi elay alalım. Üç büyükler, anladın?
Aynen.
Birbirimize girmeden Overlord'un da kim olduğunu unutmadan.
Bak Overlord falan muhabbeti değil de hani birbirimize ateş Murat tamlayıp abi sana dalacağım derse ben Kahire'ye girerim işte. Yalan yok.
Ben öyle bir şey yapar mıyım abi?
Murat. <chuckles>
Yapar bu arada ya.
<laughs> Güvenemedi bu arada, bak güveni bir sorguladı orada.
Yapar yapar.
<laughs>
Bu arada yapar ya.
Bu arada kendimi hani bir sorguladım da yaparmışım ya. <laughs>
<chuckles> Pis herif ya.
Abi geçen bir Hindistan'dan kim var içimde biliyor musun? İçimde toprak vermişti. <laughs>
Şey yaptı Murat bana Etiyopya'dan kaldırıyor. Abi seni gelip döveceğim falan. Cidden bana bir tane toprak verdi Samet. Orduları yığ. Murat diyorum geliyor. <chuckles> Abi dur diyor.
Ama benim hatamdı abi o.
Abi bu arada aldığım toprağı 20 ayda şey yapmak ne demek peki ya? 20 dukata Hristiyanları dine çekiyorum. Ulan o kadar parayı versem veriyorum zaten de.
Sen yap.
Çekmiyorum lan sizi dine milletlerim, bırakırdım. <laughs>
İnanç özgürlüğü.
Samet bir Müslüman olmamız yok mu peki?
Artı bir.
Kanka sen Müslüman olursun, oradan İslam'ı yayarsın da. Ben de senden alırım ya. Bir iki toprak verirsin bana, orada isyan ettirtiriz.
Tamam. Onu yapalım.
Onu yapamayız. Bak ben sana Discord'dan nedenini yazayım.
O en kolay kanka o sen.
Ya ondan dolayı dedim yani, sıkıntı olur diye.
İçimden bir his niye bana kalkıyor dedi.
Yok balım, yok yok, inan seninle alakalı bir şey değil.
Murat Tunus'u dövüyorum.
Abi yanındaki üç toprağı bana
Arkadaşlar İngiliz'e girersem, İngiliz'den de toprak alırsam şura bana girecek gibi hissediyorum. Hani ben renk körüyüm de hafif bir renginin bununla aynı olmadığını seziyorum, anladın mı?
Yo ben kaldım.
Bak hani Osman'ın rengiyle Avustur'un rengi bir değil. O katmanlardan falan seziyorum yani, öyle söyleyeyim sana. Bu arada gerçekten kanka yok yani, senin oyununu siketmek gibi bir niyetim yok.
Yok oğlum niye yapalım öyle bir şey?
yapmazsınız tabii ki abi. En azından Samet abi yapma.
Yap.
<laughs>
Yok lan yapsaydın şu an Kahire değil.
Kanka seni çağırıyorum savaşa. Hollanda savaşındayız.
Geldim canım.
Şuraya nasıl gidilmiyor ya?
Bu ara bir arada Friesland'de dövmem.
Friesland'de de dövelim kankam.
Sen savaş aç. Toprak almayalım. Sadece çocuğun kolonilerini alalım bana.
Tamam. Ben bu arada ordulardan birini ikisini İsveç'e kaydırayım ya.
Eğer yardıma ihtiyacın varsa söyle, ben de geleyim.
Oh, ismim ne güzel büyüdü ama.
Eyvallah balım. Ha buradan niye geçemedim?
Nereye?
Acaba gemilerden dolayı mı geçemiyorum? Buradan buraya neden geçemiyorum chat? Neden geçemiyorsun? Çünkü oradan oraya kara bağlantısı yok. Değil mi? Şuradan Brabant'tan askeri geçiş gerekiyor.
Abi
Yep.
Yasin abi.
canım.
Zuvarah'tan ilerisini bana vermek ister misin abi?
Murat.
Zuvarah, Tripoli falan.
Oralar senin olsun kardeşim. Gözüm yok orada.
Eyvallah abi.
Ama birbirimize kaldırmazsak sevinirim.
Kaldırmayız ya abi. Herhalde.
Ya.
Kanka benden yana sıkıntı yok. Ben biliyorum kaç bölümdür kölenim yani.
Yeni bir köle geldi farz et abi sana. <laughs>
Problem yok ya. Birbirimize kaldırmayalım yeter, ben ismini çek.
Yo ben de player vs player'ı sevmiyorum ya. Arkadan iş çevirme falan.
Ya aynen.
Hani şimdi Yasin benden 500 dukat aldı ya.
Yani.
Ya adam ihtiyacım olduğunda 1000 geri verecek yani. Birbirimize o işin eğlencesi.
Yani.
İbneliği bir nevi işin abi.
<chuckles> Hoşuma gidiyor öyle.
<laughs>
Kanka Holy Roman protestan oldu.
Roman. Evet, savaş çıkmadı. Neden?
Neden? Çünkü galiba Avustur bunlar beni var ya.
Avusturya şey bu arada.
Kanka işte Hristiyan kalan diğer beylikler dedi ki bunlar beni ziker mi sabah mı bekler? Herhalde dedi sabah beklemez.
Siz kazandınız kanka. <chuckles>
Ağır dedi bunlar dedi.
Şimdi Genoa'yı döveceğim. Tunus'u almak.
Yasin abi.
Efendim canım.
Ben birine subsidize veriyorum da abi. Onu nasıl öğrenebilirim?
Yani. Sana teknoloji kim öğretiyor bakayım?
Alp'im de mi yayında? Süper.
Evet abi, yayındaydı.
Alp abim bu arada çok şey yapıyor gerçekten. Çok çabalıyor ya yayın konusunda falan.
Hormuz'a ver. Hormuz'a militer akses veriyorsun.
Helal olsun gerçekten.
Tamam.
Bir şey yapın babuşlar isterseniz.
Şey
Bir gidin göz atın. Hani ben oradaki yayın belki daha çok hoşunuza gidebilir. Muhakkak bir gidip göz atın. Şeye bakacağım.
Genoa.
İsveç'e gireceğim. İsveç'e gireceğim.
Murat Kıbrıs'a veriyorsun. Ne veriyorsun?
Kıbrıs'a. Tamam abi.
Vasalına veriyorsun. Enflasyonu destekliyorsun. Hem de militer akses falan bir ton şey veriyorsun.
Yo abi, Kıbrıs'a subsidize vermiyorum baya.